Pahalı. Bazı tezgahlarda üstüne markalı olanlara iki yüz elli üç yüz lira diyorlar. üç tane dona. Genelde bu şey polo yaka tişörtlerin fiyatlarını bilmiyorum. Ne kadar acaba? Sormadık. Sorarız. Burada da banyo için ürünler var. Yeşil sprey. Erkekler sosyete, erkeklerinkisi çok pahalı ya. Vallahi bayan donlar daha ucuz hele. Takımları bile yüz elli lira. Bizde üç tane dona iki yüz elli lira istiyorlar ya. Atlet bile yok içinde. Gözlükler kaç para yazmış? yüz lira. Şöyle gösterelim. Görebiliyor musunuz? Gördünüz mü gözlükleri? Şöyle devam edelim. Evet, çakmak gazı. Geleceğim, alacağım bir tane daha. Var mı bundan? Yapmışsın kampanyanı, tamam.
Son kalanlar abi, son. Başka da yok.
Abinden alırız. Abin nerede?
Öbür tarafı bitirdi ya.
Bitti mi?
O bitti, şimdi gelecek o.
P S bak arkadaşlar, yorumları bazen geçiyorum. Lacoste tişört ne kadar? Bakıyorum bir dakika. Şu tişörtçünün tişörtleri ne kadardı ya?
Tişörtler mi?
He.
Abi reis tişörtler ne kadar?
Pa- paketler polo yaka tişörtler, o Lacoste'un tişörtleri yüz elli lira. Polo yaka olanlar yüz elli lira, bisiklet yaka olanlar yüz lira. Laptop da soracağız. Bak burada şampuanlar var. İkili ha, kremiyle birlikte satılıyor. Anam, kamerayı kapattık yanlışlıkla. Çok özür diliyorum. Bir dakika dur hele. Güzel. Heh. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Bir anda gitti. Elim kaydı. Arkadaki kapağı kapattım. Telefon parçaları için bakın buraya gelebilirsiniz. Ferrari kaça Can Bey? Vallahi bilmiyorum ki kaça. Burada e, telefon parçaları için parça temin etmek isterseniz böyle ekranlar vesaire filan, hani bakın yazıyor burada. yüz lira, üç yüz lira, dört yüz lira. Bir saniye yorumları okuyamıyorum. Ne kadar? yüz elli lira e, iPhone altı galiba o. İşte sekiz yüz lira şu arka tarafta var. Yani telefon parçalarını buradan temin edebilirsiniz. Yani telefoncular da çok fazla para vereceksiniz biliyorum ama yani buradan da alabilirseniz. Burası Bomonti Şişli Bit Pazarı. Telefonlardan da buradan parça niyetine satın alınabilir. Şurada valizler var. Valizler güzelmiş. Bakın bu ayakkabılarda ikinci el ayakkabılar ama temiz. Yani Rabbim kimseyi ikinci ele düşürmesin inşallah ama yani ikinci el ayakkabılar da var. Sıfır ayakkabılar da var. Çok güzel. Şuradaki ayakkabılar güzel ha. Hangi bit pazarı? Vallahi burası e, Bomonti Bit Pazarı.
Bana biri hediye attı ya. Kim attı o? Bir hediye geldi ama teşekkür ederim. Birisinden bir hediye geldi ama bir daha atabilirsiniz ha. Vazolları göstermiyorum. Bakın şurada küçük kaynak makinesi getirmişler. Bu ne la böyle? Anam. Ne kadar güzel la. Küçücük ha. Oyuncak gibi. Şurada da var. Bu, bu da boru kaynak. Şu kaynak makinesi ne kadar güzel. Oyuncak gibi vallahi ha. Şu kaynak makinesinin fiyatı ne kadar ha? üç bin lira. Markası neymiş? Edon. Edon marka üç, A R C üç yüz mini. üç bin lira istedi buna. Abo. Kaç kaç. Şöyle devam edelim. Tabii ki buradan hemen buluyoruz. Adam. Cüzdanlar var. Çantalar var. Güzel. yüz elli, iki yüz, yüz lira olarak fiyatlandırması değişiyor. Bakın yabancılar bile gelmiş buraya ha. Yani insanlar biliyor ha. Yani bilmiyor demeyin. Şöyle ayakkabıları gösterelim hemen. Fena değil. İyice yaşa dayı. Hapşurdu dayı. Burada biraz takım taklavat ürünleri var. Cüzdanlar yüz lirayla iki yüz lira arasında değişiyor modeline göre. Bakın şeyler gelmiş. Kamp sandalyeleri. Şöyle bir Füsüti'nin şemsiyesi, masası, böyle kamp masası gelmiş. Mini pervaneler yüz lira. Başka tezgahlarda da var aynısı yüz elli lira. Biz de oradaydık Sevgi. Vallahi ben geç geldim. Canlı yayına çıkamadınız. Hortum ne kadar? Hangi hortum? Kamp sandalyesi var. Bak burada. Evet hemen gösterelim ama fiyatları yüksektir, onu söyleyeyim. Bir tane burada var. Bak bir burada var. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Buranın canlı yayını benden sorulur. Bir ben gelirim burada. Her hafta. Sabit, standart. Tabii diğer arkadaşlara da saygımız var. Herkes canlı yayın açabilir. Hırdavat bölümü burada. Kredi kartı geçerlidir.
Ben o arkadaşla şey yapsam var ya.
Şöyle gösterelim. Kredi kartıyla alışverişte var la. Şarjlı sapan, şarjlı sapan kaça? Şarjlı sapan görmedim ki ben burada. Şey var, giyotin var. Yukarıdan aşağı indiriyor, kafa kesiyor direkt.
Motor ürünleri için bu tezgah genellikle hep aynı hafta aynı yerde kuruluyor. Şöyle bakabilirsiniz. Kadıköy iki buçukta açılıyor. Kadıköy'e geçeceğiz buradan. Canlı yayını takip edin. Buradan sonra Kadıköy'deyiz. Kıyafetler, ikinciel kıyafetler var. Şöyle göstererek. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Bakın şu üç tane don. Kaç para donlar acaba? Paketler ne kadar? dört yüz lira. Ana o. Yemin ediyorum erkekler. Vallahi var ya. Hepsi mi dört yüz? Burada mı dört yüz? Ha, burası üç yüz. Vay anasını. Abi ben bayanların iç çamaşırları bile daha ucuz ya. Yani tek alt otuz beş kırk lira ya. Bu üç tanesine üç yüz lira, üç tanesine dört yüz lira istiyor bunlar. Ne diyor bunlar ya? Pervaneler var. Şu beş bin liraydı. Ben en son hatırladım böyle bak. Şeyi görüyor musun? Soğuk veriyor. Arkaya herhalde bunun su koyuyorlar. Arkadaşlar takip edin ha. Biz buradayız. Bir yere gitmiyoruz. Fiyatlara bakmayın. Pazarlık yapılıyor. <laughs> Evet, o, orası öyle. Göreyim öleyim. Yani canlıyı gösterirsen burada istediğin fiyata bir tık daha alabiliyorsun. Amfi olarak bakın gitar gelmiş burada. İki tane gitar var güzel. İkisi de yok. Birisi kla-, ikisi, birisi klasik, birisi akustik.
Şunu poşete atsak.
Amfi var. Mac, MacBook var orada bir tane. Şöyle devam edelim. P S dördü bulursam soracağım. P S beş vardı. Nerede o bu hafta? Gelmemiş herhalde. Telefon kılıfları var. Şarj uçları yüz elli lira. Şurada iki yüz otuz liralık olan var. Kulaklık beş yüz lira. i on Pro Max demiş. Bir tane kulaklık üç yüz lira. Devam edelim. Bakın kot pantolon isteyen vardı. Kimdi o? Birisi diyordu ki kaliteli kot. Aha, kaliteli kotun tezgahı burası. Ha, diğer tezgahlar da kötü değil de burada güzel yani. Hani ben iki üç tane aldım buradan. Fena değil ha. iki yüz elli lira kotlar. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Şöyle ışı, ışıkçıyı çekek. Şu ışıldak bin, bin, bin küsür liraydı herhalde o. Ha, böyle bir renkli ışıldak bin küsür liraydı. Evet. Evet. Hoş bulduk. Nasılsın? İyisin? İyiyim ben de, sağ ol. Kendini gördün mü? En son yüklediğimde. Direkt kapak fotoğrafı olarak çıkmışsın hele. Gördün değil mi? Peki senden şimdi burada bir konuşma yapalım. Herkesin en çok merak ettiği bir şey var burada. Ama önce müşteriye bakalım.
Canlı canlı satışın ortasındayız. bin watt demiş.
Seninkisi başka?
Efendim?
Hangi sayfaydı seninkisi?
Biz, biz TikTok'tayız biz.
Ha, TikTok mu?
Aha.
Instagram değil mi?
Instagram'da daha yeni açtık. İnsan'da orada da Bomonti Bit Pazarı olarak açtık.
Instagram'da çok takip ediyorum da ben böyle.
Daha yeni açtık. üç beş video açtı, attık oraya da. Oraya da yük, yüklüyoruz yavaş yavaş.
Tamam.
Bomonti Bit Pazarı yazınca çıkar. Facebook'ta da aynı şekilde. YouTube'da var. Biz buradayız. Genelde TikTok üzerinden yayını yapıyoruz.
Tamam.
Yayın kaydını indiriyoruz. Aynen böyle indiriyoruz yayın kaydını. Yavaş yavaş. Daha bunu da aktif etmedik de işte.
Ben Instagramcıyım. TikTok'ta çok şeyim var.
YouTube kanalımız çok iyi bizim. Biz yani asıl paranın döndüğü yer orası olduğu için
Ben seni gördüm herhalde. Zaten YouTube'da falan görmüşüm belki.
YouTube'da görmüş olabilirsiniz. Orada bir beş bin altı bin abonemiz var. Oradan parayı oradan kazanıyoruz.
Ee, ne güzel. Ne mutlu size. Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun. Her gün açık mı? Yok, buranın günleri genellikle e, bizim TikTok sayfamıza girdiğiniz zaman göreceksiniz zaten. Biz daha sonradan bu tezgaha tekrar geleceğim arkadaşlar. Çünkü burada en çok... Baba ben geleceğim, buralardayım. Ee, burada arkadaşlar insanların en çok bana mesaj attığı konulardan bir tanesi tahta nasıl kiralarım? Bununla alakalı olarak size güzel bir video hazırlayacağız. Burada güzel bir kısa video çekeceğim. Yani canlı yayından hatta bu videoyu da kırpabiliriz. Onu ayarlayacağım. Yani birçok insan burada pazar tezgahı kiralamayı düşünüyor. Evinde kıyafetleri olan var. Yani şöyle söyleyeyim, yanlış anlamayın da rahmetli olmuş ailesi, e, evi eşya dolu insanlar, böyle mesajlar geliyor, gelmiyor değil. Soruyorlar nasıl yaparız, nasıl ederiz, ben burada tezgah açmak istiyorum. Şuradaki ayakkabılar iki yüz elli lira. Kullan at gibisinden alınabilir. Yani tezgah açmak isteyen insanlar oluyor. Nasıl yaparız, nasıl ederiz, onunla alakalı bir video çekeceğim. Kısa bir video olacak, onu atacağız. Bizi lütfen takip edin. Yani takipten para istemiyoruz. Zaten hediye gönderen yok. Burası İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Şöyle. Burası biraz ikinciel kaçıyor. Şuradaki ürünler sıfır. Güzel mi? Maşa falan var herhalde. Dur bakayım. Evet, saç maşası falan görüyorum orada. Saç maşası, mouse. İki, ikili bir de kıvırmalı maşa var, bir de düz yapmalı maşa var. İki tane maşa ayrı ayrı. Markası da China, Yui diye bir marka.
Made in China. Balık ürünleri var mı? Var. Şey var. Ee, neydi onun ismi? Olta birkaç tane vardı da. Bakayım hele bir şöyle. Var mı? Görünüyor mu? Görünürde. Tezgahlara bakmak lazım. Yine de şu anda görünürde bir şey göremedim. Yani çok fazla bir şey şu anda yok. Ee, görmedim yani daha doğrusu. Şöyle bilgisayar klavyeleri var. Güvenlik kameraları var. Wi-Fi kamera mı o? Şu mini kamerası mı bu? Kamerası herhalde. Tişörtler güzel. Aha! Elektrik gitti. Kaldık mı ya la burada? Çığlık çığlığa. Ana! Yakın ışıklar yakın. Bakın karanlıkta kaldık. Eyvah! Herkes görsün. Ayakkabılar, biz kendi önümüzü göremiyoruz hele. Ayakkabıyı nasıl görek? Herkes telefon ışığını açtı. Abo! Şimdi malzemeler var ya, ne kaptı olur ha. Dikkat edin ceplere. Ulan biz de dikkat edelim arada millete uyarı verirken. Biz de taklaya getirmesinler. Şişli Bomonti Bit Pazarı. Elektrik gitti. Şimdi gelir, durun. Durun siz gitmeyin. Şimdi kavga çıkar. Birini ceplerler burada kesin. Dayı nasılsın? İyi, karanlıkta bile çekiyorum seni. Daha ne olsun? Bir terlik alacağım gitmeden. İşim var. Elektrik niye gelmedi ya? <coughs> Şöyle gösterelim de. Karanlıkta kaldık arkadaşlar. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Elektrikler şimdi gelir. Az biraz bekliyoruz şu anda. Normalde böyle olmazdı. Tezgaha dikkat et ha. Işığın gelmesi lazım ya. Karanlıkta kaldık ya. Abi ışık gitti ya. Ulan en güzel tezgahta ışığı gösteremedik. Şeyi gösteremedik. Elektrik gitti, iyi olmadı. Arkadaşlar azıcık bekleyin hele. Elektrik gelir şimdi. Ama kıyamet de kopar, öyle görünüyor. Bakın karanlıkta bile kalabalık. Ceplere dikkat. Burada olan varsa burada kaftici çoktur. Cepçi vardır buralar, doludur. Ulan arada bizde ceplemesinler. Saat iki buçuğa kadar açık da bugün niye böyle oldu ya? Elektrik gitti. Tezgahlara bakın hele. Karanlıkta kaldık. El fenerleriyle bakıyorlar tezgahlara. Abo. Şuraya bak hele la. Karanlık ya la bura. Bomonti Şişli Bit Pazarı da elektrik gitti. Dur. Elektrik gitti arkadaşlar. Şöyle yapalım da netleşsin. Işıklar söndü.
Cepçi çok çıkışta merdivenler. <laughs> Sen var ya biliyorsun, yemin ediyorum bu, bu işi biliyorsun ha. Hazır karanlıkta bile göstererek bin yedi yüz watt elektrik süpürgesi bin iki yüz. Fiyatları da ezberledik ha. Ha, elektrik geliyor gidiyor. Bir dakika durun hele bir. Ha, tam da cep telefoncunun buradayım ha. Ulan ta, pazarın da güzel güzel yerlerinde elektrik gitti ya. Hiçbir şey gösteremiyoruz. Arkadaşlar karanlık oldu. Bir de idare edin, ben şöyle netleyemiyorum bir anda kamerayı çevirince ışık yok ya. Şu anda gelir. Az birkaç dakika daha bekleyelim bakalım. Aha geldi vallahi. Aha geri gitti. Dalga geçiyorlar lan. Vallahi dalga geçiyorlar. Bir yakıyorlar bir söndürüyorlar. İstanbul Bomonti Şişli Bit Pazarı. Şöyle göstereyim daha. İçerisi kalabalık. Dur şimdi şu ışıklar gelsin, bu tezgahı göstermem lazım. Bu tezgahın ayakkabıları çok güzel. Gelir ışıklar şimdi. Tam da senin tezgahı gösteriyordum. En güzel tezgah da senin tezgahın ya burada. Şansa bak. Aha geldi vallahi. Hayda. Yakıp yakıp söndürüyorlar. Aha yaktılar. Hayda geri gitti. Işıkları yakıyorlar, söndürüyorlar. Şiveyi kaybettim. Yaş ilerledikçe şive de değişiyor canım. Normaldir.
Bulmuştur panonun yerini.
Hele Soyka yak şu ışıkları. Biz senin gibi Amasyalı değilik ki dinelelim. Biz ayakta duruyoruz Sivaslıya kardeş. Hadi. Ayda. Ya yakıp yakıp söndürüyorlar ışıkları. Az bekliyoruz arkadaşlar. Vallahi olan bana oldu. Kusura bakmayın, rezil oluyorum yani şu anda. Işıkları açarlar şimdi. Aha açtılar, tamam. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Terlikler yüz elli, yüz lira, yüz elli lira, iki yüz lira devam ediyor böyle. Şu terlikler güzel. Bunlardan ben aldım, evde var. Marka göstermiyoruz. Şöyle devam edelim. Bu tezgahta çok güzel ayakkabılar var. Bak bu ayakkabılar mükemmel. Genellikle şeye güzel yani e, model olarak, onun dışında kalite olarak çok güzel. Fiyata da yardımcı oluyor abimiz sağ olsun. McQueen'in ayakkabıları da çok güzel. Devam edeceğiz. Pazar İstanbul Şişli Bomonti. Terlikler ne kadar da?
Şunlar yüz elli idi, iki yüz mü yaptın? Eyvah. Ha? Zam geldi. Sen sen iyi bir şey yapmadın. Hayat zamlı diyorsun. Neyse geleceğim. Şurada adam dövmek için mınçakı mıdır, mınçakı mıdır nedir ondan var. Mınçaku mudur? Mınçaku var ya. Ondan var. Devam ediyoruz. Şöyle bu tezgaha doğru devam edelim. Girelim. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Takip edin arkadaşlar. Biz buradayız. Işıklar geldi. Tam cep telefoncunun buradayız. Hemen cep telefonlarını hızlı bir şekilde gösteriyorum. Lütfen yorum yazmayın hızlı bir şekilde. Ben şimdi bakacağım. Üstten iki bin var. iki bin, üç bin Samsung'lar. iki buçuk Samsung, Xiaomi şey ne o? Infinix üç bin.
Evet buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk baba. Huawei tablet var üç bin. Şöyle bu tarafa da bakalım. Bu tarafta da güzel ürünler var. Devam edeceğiz. Pazarda şu iPhone mu? Yok. Pardon, iPhone değil. Orada bir tane iPhone var. iPhone'un fiyatına tam bakamadım. Şu güzelmiş. Bak bu ürünü beğendim. Şu ürünü gösterelim. Işıklı mışıklı içi güzel yani yapmışlar. Orada Maraşal'ın var bir tane amfisi. Marshall pardon. Maraşal. Biraz şive gitti benim de. Sivaslı olduğumuz her yerde belli ediyor hele. O benim arkadaşım. Arka, ismi İsa. Valla geçen hafta ben isim söyledim de az kalsın beni burada dövüyorlardı ha. Getla dedi, onun dedi bana borcu var dedi. Bir de dedi selam mı veriyor dedi. <laughs> TikTok'tan dedi izliyor izliyor. Bir de oradan dedi bana borcu olan sana bana selam yolluyor dedi. Bu tezgah çok güzel bir tezgah. Kamp malzemeleri için e, genelde kafa lambaları falan var. El fenerleri çok güzel abimin. Şu küçük el şeyler e,